Arkadaşlar merhaba. Bugünkü dersimizde 9. sınıf mantık konusunu işleyeceğiz. İlk ifademiz, başlığımız önerme. Önerme neymiş ona bakalım. Doğru ya da yanlış, kesin bir hüküm bildiren ifadelere önerme diyor. Yani yargı bildirecek bize. Örneğimize baktığımızda eve gitmeyi tercih ederim diyor. Arkadaşlar tercih etmek, emir ifadeleri, soru cümleleri bunlar birer önerme değildir. Yani size verdiğim ilk cümle önerme değildir. Bir haftada 8 gün vardır. Ne diyor önermenin tanımında? Doğru ya da yanlış, kesin bir hüküm bildirecek. Bir haftada 8 gün olmadığını hepimiz biliyoruz. 7 gün olduğunu biliyoruz. Ama netlik yargı bildirdiği için, hüküm bildirdiği için önermemiz yanlış bir önermedir. Fakat önerme tanımına nedir? Uygundur deriz. Aşağıdaki ifadelerden hangisi bir önermedir diye soruyor. Nereye gidiyorsun? Soru kipleri önerme bildirmez. Bugün dayımı ziyaret edeceğim. Bu tarz istek ifadeleri önerme olarak karşımıza çıkmaz. Acele etme. Bu tarz uyarılar önerme değildir. Yarın erken buluşalım. İstek ifadesi olduğu için önerme değildir. Bankalar 10'da açılır. Bankalar 8.30'da açılır, 9'da açılır, 10'da açılır. Doğruluğunu ya da yanlışlığını değil. Burada hüküm veya bir yargı bildiriyor mu diye bakıyoruz. Evet, önerme ifadesi olarak cevap kimdir? E şıkkıdır deriz. Önermelerin doğruluk değerleri var arkadaşlar. Ve biz önermeleri gösterirken küçük harflerle gösteririz. P, Q, R, S gibi alfabemizin harfleriyle gösteririz. Eğer bir P önermesi doğru ise P'nin doğruluk değeri 1'dir deriz. Yanlış ise P'nin doğruluk değeri 0'dır deriz ve eşitlikliği denklik ifadesiyle gösteririz. Dikkat edin arkadaşlar. P denktir 1'e ya da P denktir 0'a. Doğruysa 1, yanlışsa 0 yazarız. Türkiye'nin başkenti Ankara'dır. Evet, bu evrensel bir kavramdır. Türkiye'nin başkentinin Ankara olduğunu biliriz. Bu bir önermedir ve önermenin doğruluk değeri nedir? 1'dir deriz. Q önermesinde de en küçük asal sayı 5'tir. Biz en küçük asal sayımızın 2 ve tek çift asal sayımız olduğunu biliyoruz. O yüzden Q önermesi yanlış bir önermedir. Yanlış önerme olduğu için denkliği nedir? 0'dır deriz.
İki önermenin denkliğindeyiz arkadaşlar. Burada da diyor ki doğruluk değeri aynı olan önermelere denk önermeler denir. Yani size verilen iki önermenin değerleri ikisi de birse denktir ya da ikisi de sıfırsa birbirine denk önermedir deriz. Hemen örneğimize bakalım. İki basamaklı en büyük tam sayı 98'dir. Q önermesinde de 127 sayısı 3'e tam bölünür. Arkadaşlar iki basamaklı en büyük tam sayınız 99'dur. O yüzden P önermesi nedir? Yanlıştır. Yanlış olduğu için doğruluk değeri nedir? Sıfırdır. Q önermesinde de 127 sayısı 3'e tam bölünür diyor. 127'yi 3'e böldüğünüzde bir kalanını verir. Tam bölünmediği için Q önermesi de yanlıştır. O yüzden doğruluk değeri nedir arkadaşlar? Sıfırdır. İkisinin de doğruluk değerleri sıfır olduğu için bunlar birbirine nedir arkadaşlar? Denk önermedir deriz. Bir önermenin değili var. Bir önermenin değili, önermenin bildirdiği hükmün olumsuzunu bildiren bir önermedir diyor. P üzeri çizgi ya da yanına bu şekilde süslü bir işaret vererek ne yapılabilir? Gösterilebilir. Değilini alırken dikkat edeceğiz. Ne diyor? Hükmün olumsuzunu bildiren bir önermedir. O zaman bize bir cümle verdiği zaman ben bu cümlenin değilini nasıl alacağım? Dünyanın en kalabalık ülkesi Hindistan'dır. Bunu Türkçe mantığıyla düşünmeyeceğiz arkadaşlar. Olumsuzluk ekleriyle düşünmeyeceğiz. Biz buraya ilave edeceğiz. Bize değilini yazmamızı istiyor. Yazalım. Dünyanın en kalabalık ülkesi Hindistan değildir diye yazacağız. Lütfen olumsuzluk eklerimizi getirmiyoruz. Değildir diyerek ne yapacağız? İfade edeceğiz. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz buraya kadardı. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.